Bizim bugün antik tarih veya din diye bildiğimiz şeyler göreceğiniz üzere yarı gerçek yarı yanlışlar. Bunlar gerçek tarih gibi anlaşılmışlar ama bunlar tıpkı bir masal gibi, efsane gibi ve öykü gibi dilden dile geçmişler. Bunlar toplumun belleğini ve kimliğini oluşturmuşlar. En basiti şöyle söyleyeyim. Oğuz Kağan destanı olmadan veya Bozkurt ve Ergenekon olmadan Türk milletini anlamak mümkün değildir. Ve bu her millet için geçerlidir. Bunlara Araplarda esatir, Batı'da mit ve Yunan'da ise epope denildi. Biz destan diyoruz. Ve bilindiği kadarıyla dünyadaki en eski destanlarsa en eski tarihi anlatanlar. Yani yaratılış destanları. Ve bu her toplumda vardır çünkü her toplum illaki bir yaratıcı veya bir güç düşünmüştür. Zamanla bu gücü tanımak adına bir hikaye uydurmuştur ve bu hikaye gerçek tarihle birleşmiştir. Daha sonra toplumların savaşmasıyla, ticaret yapmasıyla, göçlerle, çeşitli etkilerle bu destanlar birleşmiştir ve zaman geçtikçe bütün mitolojiler birbirinin kopyası haline gelmişlerdir. Çünkü bütün mitolojiler hem akla mantığa uymayan bir takım öğretileri hem de tamamen uydurma olan bir takım savaşları veya olayları zaman içinde elemek zorunda kalmışlardır. Neticede aklın yolu bir ve insan dinamik bir canlı, sürekli etkileşim halinde ve bu etkileşim genellikle iyiye doğru gidiyor. Ha, etkileşim esnasında birçok kişinin canı yanıyor, o ayrı. Ama genel manada baktığımızda savaşlar bile bir bakıma insanlığın işine yarıyor. Çünkü savaş esnasında çok zor durumda kaldığımız için beynimizi son noktasına kadar kullanıyoruz. Teknoloji geliştirmek zorunda kalıyoruz veya büyük balık küçük balığı yediği için daha az hatalı bir topluma doğru evriliyoruz. Şimdi videonun başlığına Türk adını koyduğum için biraz Türk neymiş bundan bahsetmek lazım. Antik Türkleri öğrenmek lazım. Sonra ikinci videoda Türk mitolojisiyle devam edeceğiz. En eski Türk kavimlerine baktığımız zaman genelde karşımıza iki kültür çıkar. Afanasyevo ve Andronova. Bugün kimileri Türklerin batık kıta Mu'dan geldiğine veya 70 bin yıllık bir Uygur İmparatorluğu tarihi olduğuna da inanıyorlar. Ama ben resmi tarihten bahsedeceğim. O yüzden böyle komplo teorileriyle vaktinizi almayacağım. Bizim Türk deyince aklımıza gelen tip, üstüne post giyen, elinde ok olan, kafasında başlıkla at üstünde gezen ve çekik gözlü, ince bıyıklı bir tip. Ve bu tip az önce bahsettiğim kültürlerden kalmadır. Bunların en eskisi olan Afanasyevo kültürü Altay Dağları ve Minusinsk Ovası civarında yaşıyordu. Bunlar M.Ö. 3300 ila 2500 yılları arasında Kalkolitik çağda Güney Sibirya taraflarında var oldular. Yani keçi, koyun, sığır gibi hayvanlara bakıyorlardı ve at biniyorlardı. Ok kullanıyorlardı. Bunun yanında seramik sanatıyla uğraşıyorlardı ve tunçtan ve bakırdan birçok şey yapıyorlardı.
Hatta ve hatta Hint-Avrupa kültürüyle birleşmiş oldukları için Çin'e bile seramik sanatını bunların getirmiş olması ihtimali var. Şimdi eski Türk toplumlarına örnek olarak Afanasyevo'yu gösteriyoruz ama Afanasyevo toplumunun Türklüğü tartışılır. Yani şöyle söyleyeyim, Afanasyevo zamanında Türk diye bir şey yoktu. Öyle bir isim yoktu. Öyle bir kavim yoktu. Ama Türkler Afanasyevo kültüründen geldiler. Türk toplumunun kökleri buraya dayanıyor diye onları da Türk yapanlar var. Ben buna katılmıyorum çünkü o kafayla bakacaksak en geriye gitmek lazım. Madem Türklerin geldiği toplumu da Türk yapıyoruz, o zaman ilk insanları, hatta inanıyorsanız Adem'le Havva'yı bile Türk yapmak lazım. Şimdi biz Türk deyince hemen kurt sembolünü onunla beraber hatırlıyoruz. Çünkü Türk ve kurt çok birleşti. Fakat Afanasyevo'ya baktığımızda onların kutsal hayvanları kartallar. Hatta kullandıkları silahlara kartal resmi işliyorlar. Mezar taşlarına veya duvarlara kartal çiziyorlar ve kartal besliyorlar. Andronovo kültürü ise M.Ö. 2000 ila 900 yılları arasında Batı Sibirya'da Altay ve Tanrı Dağları'nda yaşamış olan bir Tunç Çağı toplumudur. Bu insanlar hem tarih olarak daha yakınlar hem de Ural dilleri konuştukları düşünülüyor. Çoğunlukla bir takım göçebelerden ve köylerden oluşan karma bir toplum yapısı. Hatta birçok tarihçiye göre Andronovo bir tek Türklerin değil Kafkasların ve Moğolların bile atası. Çünkü bu kültür Hint-İran kültürüdür ve bahsettiğim toplumlara taşınmıştır. Zaten Alper Tunga destanında bile Turan-İran mücadelesini görüyoruz. Yani İran halkıyla Perslerle bayağı bir yakın ilişki kurmuşuz. Bunun da videosunu yapmıştım. Kanalda var. O yüzden çok fazla uzatmayayım. Ama bunlar eski Türkler. Niçin eski? Çünkü artık Türkler böyle değil. Özellikle İran'la kurulan ilişkiler ve İslamiyet sonrası yaşanan bir takım olaylar Türklüğü çok uzun bir süreliğine rafa kaldırdı. Türkler maalesef asimile oldular. Yani Osmanlı'nın bile Türklüğü tartışılır. Etrakı bir idrak Türk'ten bahsetmiyorum. Yani Türk düşmanlığından bahsetmiyorum. Kültür olarak, kök olarak ne kadar Türk olduğu tartışılır diyorum. Ve bu benim uydurmam değildir. Birçok tarihçi bunu tartışmıştır. Çünkü baştan beri anlattığım üzere toplumlar kendilerini meşrulaştırmak isterler ve bunu bazen tarihle bazen de dinle yaparlar. Padişahlar zaten hep yabancı annelerden gelmeydi. Devletin büyük makamları da devşirmelere aitti. Özetle Türk kültürü diye bir şey yoktu. Ha şunu da söyleyeyim, ben Osmanlı düşmanı falan değilim, onu belirteyim. Çünkü Osmanlı zamanında Türklük yoktu, şu vardı bu vardı deyince hemen millet düşmanı oluyorsun, vatan haini oluyorsun. Son günlerde çok saçma sapan bir ecdat fantazisi muhabbeti var. O yüzden bunu belirteyim ve şunu da söyleyeyim. Şu bir gerçek ki Osmanlı fetih mantığıyla her yeri ele geçirmeye çalıştı. Büyümeye çalıştı.
Ve bunu yaparken de kendi kültürünü götürüyordu ama kendi kültürü o kadar sağlam değildi. Ne yapıyordunuz? Bunu dinle yapmaya çalışıyordunuz ve Marco'yu Mehmet yapıyordunuz. Gittiğiniz yerleri İslamlaştırmaya çalışıyordunuz. En azından dinimiz aynı olsun mantığıyla. Ama bu bayağı bir tepki çekiyordu. İsyanlar çıkıyordu. Devşirme olarak aldığınız çocuklar büyüyünce ihanet ediyorlardı, intikam alıyorlardı. Dolayısıyla mecburen bu kozmopolit yapıda erimeye başlıyordunuz. Bir süre sonra siz onların kültürünü almaya başlıyordunuz. Ki buna asimilasyon diyoruz ve bu asimilasyon maalesef hilafetin gelmesinden sonra bayağı bir etkili olmuştur. Öyle ki Türk kültürü unutulmuş, kimlik arka planda bırakılmış ve Araplaşma başlamıştır. Bugün Osmanlı veya Türk dediğimiz kesimin büyük bir kısmı esasında Müslümanlaştırılmış Romalılardan ibarettir. Romalılar Müslümanlaşmıştır, Türklerse maalesef Araplaşmışlardır ve kimliklerini unutmuşlardır. Çünkü milliyetçilik dinin işine gelmez. Hatta peygamberin milliyetçiliği aşağıladığı, lanetlediği bir takım hadisler de vardır. Çünkü din ümmet olmayı gerektirir. Millet olmak problem yaratır, ayrılık yaratır. Bir bakıma mantıklı aslında, yani eşitlik vaat ediyor. Hangi ırktan olduğun önemli değil, hangi dinden olduğun önemli. Müslüman olduğun sürece fark etmiyor diyorlar. Fakat Emevi devleti ve çeşitli Arap politikaları bunu kırdı. Maalesef tarihe baktığımızda ümmetçilik Araplaşmakla eşdeğer oldu. Hatta ve hatta siz sonradan Müslüman olsanız bile yine de köle olabiliyorsunuz. Savaş esiri veya cariye olabiliyorsunuz. Bu yüzden sonradan Müslüman olsanız bile ilk bir iki kuşak rahat etmiyor. Birkaç kuşak sonra ve Müslüman gibi yaşıyorlarsa eğer rahat etmeye başlıyorlar. Bu yüzden Türkler de maalesef İslam çatısı altında tamamen Müslüman gibi, hatta ehli sünnetçi gibi, yani Arap gibi yaşamaya başladılar ve zamanla Türk adı bile unutuldu. Bir küfür gibi kullanılmaya başlandı. Bu sadece kültürel yozlaşmaydı, bir de ırksal yozlaşma var. Bir düşünün, Osmanlı toprakları 600 yıl boyunca bir genişledi bir daraldı. Türkler bir Rumeli'yi veya başka toprakları fethettiler. Orada bir takım insanlara tecavüz ettiler. Bazen de Osmanlı kaybetti ve bu düşman askerleri Osmanlı halkına, kadınlara tecavüz ettiler. Yani bir biz oraya gidiyoruz, bir onlar bize geliyor. Bu yüzyıllar boyunca devam ediyor. Bir yandan Moğollar dünyayı kılıçtan geçirdi, her yere girdiler. Öteki taraftan Papa Haçlı şövalyeleri gönderiyor. Onlar da yakmadık yıkmadık yer bırakmıyorlar. Birçok problem yaşanıyor ve kim kimin çocuğu o bile belli olmuyor. Yani siz şimdi çıkıp da biz Türk'üz, Tanrı Türk'ü korusun, Türk olmayanlar aşağılıktır falan diye düşünüyorsunuz ama bir DNA testi yaptırsanız muhtemelen %15 Yunan, %10 İtalyan, %30 İranlı, %20 Arap, Toplamda böyle karman çorman bir şey ortaya çıkacak. Hani Orta Asya geni bulursanız şanslısınız, öyle söyleyeyim. Tiplerden bile anlaşılıyor aslında. Yani baktığınız zaman çekik göz gitmiş. Daha çok Orta Doğulu tipi var. Yani bugünün Türküyle Uygur Türkü veya Göktürk Türkü aynı Türk değil. Ki Türklük bir tek ırkla alakalı değil, bu bir kültürdür, bir yaşayıştır. Yani Türk'ün gerçekten de bir felsefesi vardır ve o da artık yoktur. Ki bu biraz mecburidir çünkü artık bu çağda hala bozkır kültürü yaşatmak mümkün değil. Yıl 2020 oldu, dünya modernleşiyor, teknoloji gelişiyor. At üstünde elimizde okla gezme şansımız yok. Ama Türk adı ve Türk soyu bir bakıma devam ediyor. Her ne kadar zarar görmüş olsa da. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Mesela bugün İskandinav ırkları, İskandinav milleti hala var. Ama Vikinglik yok. Vikinglik bitti. O bir kültürdü. O bir yaşayış şekliydi ve artık devri kapandı. Atatürk Türklüğü yüceltmeseydi bugün kimse Türklerden bahsetmeyecekti. Çünkü Osmanlı zamanında da kimse Türklerden bahsetmiyordu. O zaman Osmanlı ve fetihler konuşuluyordu ama geçmiş Türk kültürü, Türk ırkı kimsenin umurunda değildi. Çünkü İslamiyet öncesi Türkler putperestti, şamandı, yoldan sapmıştı vesaire vesaire. Bugün bile hala çıkıp da Türkler İslamiyet'le şereflenmişlerdir falan diyen var. Sanki İslamiyet yokken şerefsiz bir milletmiş gibi davranıyorlar. Veya çok meşhur şairler neyleyim ben Müslüman olmayan Türk'ü falan diyorlar ve bunlar alkışlanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Çağ değişti arkadaşlar. Yani Atatürk bu Türk bilincini diriltmeye çalıştı ama ne kadar etkili oldu bilmiyorum. Geçmiş destanlar tercüme edildi, Türk kaynakları bulundu, çeşitli Türkologlardan birçok tercüme yapıldı, Türk tarihi okutulmaya çalışıldı ama bu sefer de bir antipati yaratmış olduk. Millet sırf politik görüşleri yüzünden, sırf Atatürk yapıyor diye ne yapıldıysa TÜKAKA demeye başladı. Peki Atatürk niçin Türk adını tekrar diriltmeye çalıştı veya ülkenin adını Türkiye koydu? Çünkü en iyi seçenek buydu, öyle söyleyeyim. Yeni bir ülke kurma yoluna gidiyorsunuz ve elinizde iki seçenek var. Bir, ya imparatorluk kuracaksınız tekrardan. İki, İslamcı mantıkla şeriat getireceksiniz ki çoğunluk da onu istiyor. 3. Bunu kendiniz yaratıyorsunuz. İkisini de boş verip yepyeni bir şey yaratacaksınız ve bayağı bir tepki çekmenin karşılığında en azından tarihe şerefli bir şekilde geçmiş olacaksınız. İslamcı olalım deseniz tutmayacak çünkü her mahallede başka bir İslam anlayışı var. Ülke cemaat kaynıyor, tarikat kaynıyor, birçok mezhep var. İmparatorluk kuralım deseniz zaten yeni bir imparatorluk dağılmış. Habsburg hanedanı bozulmuş, Yunan krallığı bozulmuş, Rus çarlığı bozulmuş. Tüm dünyada imparatorluklar zaten tarihe gömülmeye başlamış. Tekrardan bir imparatorluk kurmak komik olurdu, alay ederlerdi. Ki tutmazdı da. En mantıklısı modern dünyaya uygun bir şekilde tıpkı bir anka kuşu gibi küllerden dirilmekti. En mantıklısı ve tarihimize de en yakışanı ulus devlet olmaya çalışmaktı.
Türk ırkı değil, Türk ulusu.
Türk milleti çalışkandır.
Ne mutlu Türk doğana değil.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ha, millet Türk'ün ne olduğunu bilmiyor, orası ayrı. Ama problem değil. Türk tarih teziyle, Türk Tarih Kurumu'yla bunları öğreteceksiniz. Atatürk'ün politikası tam da budur. Zaten bu yüzden Atatürk adını almıştır. Yalnız bu politikada bir problem var, o da şu. Türklük dediğim üzere bir tek ırk değil, bir bakıma kültür, bir bakıma gelenek, bir bakıma inanç. Ama siz 1000 yıldır, 1400 yıldır Türklüğün unutulduğu, şamanlığın bırakıldığı, tengrizmin olmadığı bir coğrafyada, tamamen başka bir dine girmiş bir coğrafyada Türklüğü getirmeye çalışıyorsunuz. Halk bunu kabul etmez ki. Buna putperestlik der, buna şeytan işi der, sapkınlık der. Dolayısıyla Türklüğü getiriyorken bir bakıma kültürüyle veya diniyle değil, tarihiyle getiriyorsunuz. Şamanizmi falan bırakalım, isteyen gene inanır. Biz tarihimizi anlatalım. Neticede Avrupa bize Osmanlı veya Ottoman demiyor, Türk diyor. Hatta 1500'lü yıllarda çizilen haritalarda bile Osmanlı'yı Türk yurdu şeklinde adlandırıyorlar. Bütün dünya zaten bize Türk diyorken biz niye kendimize Türk demeyelim, değil mi? Bu aptallık olur. Neyin aşağılık psikolojisi yani? Tabii ki de bu ülke, bu topraklar 1000 yıldır Türkler tarafından sürekli yönetilmiş ve idare edilmiş. Türkler öyle veya böyle buraya sürekli gelip gitmişler ve farklı farklı boylar kurmuşlar. Öyleyse ülkeyi de Türkiye adıyla kuracaksınız çünkü dünya öyle tanıyor. Ve şanlı bir tarihe sahip olduğu için de Türk adını tekrardan millete hatırlatacaksınız. Bir tek destanları tercüme etmekle olmaz. İlkokullarda, ortaokullarda Türk tarihi dersi verilecek ve Avrupa'nın yaratmaya çalıştığı bu yeni ve kısır tarih anlayışı bozulacak. Çünkü Avrupa'ya baktığınızda o dönemlerde tarihinde hiçbir şekilde bahsetmiyorlardı. Yani bir laf vardır. Türkler Avrupa'nın tarihinde vardır, kültüründe yoktur diye, ama o dönemlere baktığınız zaman tarihinde bile yokuz. Kitaplarında, okullarında Türklerden bahsetmiyorlar. Türkleri resmen silmeye çalışıyorlar. Hatta bugün bile devam ediyor. O yüzden hem 100 yıl önce hem de bugün hala Türklüğü öğretmeye, Türk tarihinden bahsetmeye mecburuz. Bu bir görev. Hatta vatani görev. Bir borç, bir miras. Atatürk bu mirası çok güzel bir şekilde omuzlamıştı. Biz de taşımaya devam etmeliyiz.